KUTLAMA PROGRAMI ÇERÇEVESİNDE İLK OLARAK MİLLİ EĞİTİM MÜDÜRÜ MESUT ALKAN ATATÜRK ANITI'NA ÇELENK BIRAKTI. CAHİT ZARİFOĞLU İLKÖĞRETİM OKULU'NDA DÜZENLENEN ETKİNLİK İSE RENKLİ GÖRÜNTÜLERE SAHNE OLDU. SAYGI DURUŞUNDA BULUNULMASI VE İSTİKLAL MARŞI'NIN OKUNMASIYLA BAŞLAYAN TÖRENDE GÜNÜN ANLAM VE ÖNEMİNİ BELİRTEN ŞİİRLER OKUNDU.
Bir teşekkür bizde bu günleri verene.
ÇOCUKLAR TARAFINDAN HAZIRLANAN GÖSTERİLER SERGİLENDİ. TÖRENDE KONUŞAN KAHRAMANMARAŞ VALİSİ ŞÜKRÜ KOCATEPE, 23 NİSAN 1920'DE TÜRKİYE BÜYÜK MİLLET MECLİSİ'NİN AÇILMASIYLA CUMHURİYET'E GİDEN İLK ADIMIN ATILDIĞINI SÖYLEDİ.
Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemiz Çanakkale Zaferi'ne rağmen birçok cephelerde muzaffer olmasına rağmen yeni sayılmış ve ardından ülkemiz düşmanlar tarafından işgal edilmişti. Ve 19 Mayıs 1919'da Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı kurtuluş mücadelesiyle ülkemiz 7'sinden 70'ine hep birlikte düşmanlara karşı bir kurtuluş mücadelesine girişmiş ve düşmanları yurdumuzdan atarak Cumhuriyetimizi kurmuştu.
BUGÜN BAYRAM OLARAK ÇOCUKLARA ARMAĞAN EDİLMESİNİN DE ATATÜRK VE TÜRK MİLLETİNİN ÇOCUKLARA VERDİĞİ DEĞERİ GÖSTERMESİ AÇISINDAN BÜYÜK ANLAM TAŞIDIĞINI BELİRTEN KOCATEPE ŞUNLARI KAYDETTİ.
İşte bu Cumhuriyet'in ilk adımı olarak milli mücadele devam ederken Büyük Önder Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak Cumhuriyete olan ilk adımı atmıştır. Ve bugünü de sizlere armağan ederek Çocuk Bayramı olarak Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmasını sağlamıştır. Bu dünyada kutlanan ilk çocuk bayramı olarak hem bizim çocuklarımıza verdiği değeri, geleceğimize olan verdiğimiz değeri gösteren bir davranış.